İndir, inerim ne olacak?
Bir zevkini alsın adam, hemen niye indiriyor?
Yok söylüyorum, iniş yapsın mı diyorum.
İndirme indirme. Çık bir tırman yukarıya.
Çok tatlı değil mi Yılmaz Bey?
Çok güzel ya.
Yani seni
Bas tırman yukarıya.
Yılmaz abi dik yok, roket gibi dik.
tatlarca yaparız diyor.
Tırman tırman.
Hey yavrum.
Hocam yükselmeyin de dumanları biliyor, belki çıkabilir.
Oradan çıkacaklar.
Diğerler.
İn, in aşağı.
Yani o kadar yerden çıkacaksan.
Yok yok, iyi iyi iyi. O kadar yerden
Planör çıkıyor mu?
İyi hocam, çıksın yukarı tamam. Çıksın yukarı.
Bak kontrolden çıkmaz ya.
Bir de aşağıya şimdi sekiz çizmiş oluyorsun öyle.
Ters ya.
Tersine.
Ulan hepiniz fanflycı oldunuz ha başıma vallahi ya.
Allah Allah. Hocam, hocam bir gittiler hepsini öğrenmişler bak.
Gide gerek. <laughs>
Bak şimdi bir sürü çocuk vardı. Kaç tane kaldı? Dört tane. En heveslisi bu dördü. Bu dördünü kurtarıyor.
Var mı on iki yaş? on, on, on.
Vay!
Bu yana gel, bu yana, bu yana gel.
Çık o taraftan çık.
Bu yana gel, bu yana.
Çık çık bekleme.
Yakıt durumu nasıl?
Güzeldi ya. Yılmaz Bey, şu Samsunları bir gün topla getir buraya ya.
Ben o. Niye elemanları mı?
Ha?
Toplayayım ya.
Biraz gösteri yapalım onlara.
Ya buraya gelip ya on dokuz Mayıs'a in gidelim.
Ya fark etmez, istersen on dokuz Mayıs'ta ortada buluşalım.
Bayramın üçüncüsü gün bizim oraya gelin.
Pist ya orası güzel.
Bayramın üçüncü günü aldı, aldı gelsene Yılmaz abi şeye. Emenli yapsana, Emenli köyüne.
Burada mısın bayramın üçüncüsü gün?
Buradayım, bunu gitmeyeceğim yere ya.
Keşkek festival var ya,
Tamam, bizim orada
Tamam, Emen,
keşkek.
şenlik var.
Emenli de bakacak kızım.
Yılmaz senin adına davet etti, kabul et.
Tamam gel gel.
Senin köyündeymiş.
Gel.
Yılmaz kimseye ön vermiyor, göreyim. Baştan davet etmiş adam.
Söz aldım da hocam, önceden alalım ki yok ben duymuyordum, duymadıydım.
Tabii herkes duysun.
Dedin de ne oldu? Adam gelmedi Adana'ya.
Gelecek ama. Yok hayır. Oraya gelecek.
Hocam benim de
Adana'ya çocuğunun kaydı vardı hocam.
İniş var.
Buradan gelin hocam. Böyle çaprazlama şuraya inin. Şu arabanın önünden inin.
Yani de oğlum.
Evet, Yılmaz Yılmaz abinin şu anda inişini e...
Kes kazı.
Orada susturulmaz. Kelebek gibi iniyor gördüğün gibi.
Bravo, alkış, alkış. Ha nerede alkışlar? Alkışlar nerede?
Nerede alkışlar? Patladı işte patladı.
Tekavüt takımına geliyor mu?
Tamam, hemen takıma yaz benim hocam.
Tamam.
<laughs> Hocam, kamera kaydetti Yılmaz abi.
Her pazar tekavüt takımında.
<laughs> Öyle mi?